Selamünaleyküm değerli izleyenler. Sizleri selamların en güzeli olan Allah'ın selamı ile ve en kalbi duygularımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, selameti, rahmeti, merhameti ve mağfireti hepimizin üzerine olsun inşallah.
Amin.
Yeni bir haftada, yeni bir perşembe gününde, yeni bir Rahmetten Damlalar programında bizleri buluşturan, sizlerle kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Kıymetli izleyenler, bu hafta inşallah 1-7 Ekim arası Camiler ve Din Görevlileri Haftası konusunu işleyeceğiz. Temamız vefa konusu. Konuyla ilgili misafirimiz değerli hocam, Mersin İl Müftülüğü uzman vaizimiz Mustafa Kumru hocam bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum Kemal Bey. Öncelikle bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için değerli İl Müftülüğümüze, İçel TV yönetimine, ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Hocam bu davetimize katıldığınız için ve böyle güzel bir anlamlı konudan bahsedeceğiniz için biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Kıymetli hocam, temamız vefa. İsterseniz öncesinde 1-7 Ekim arasında camiler ve din görevlileri olarak idrak ettiğimiz haftadan bahsedebilir miyiz?
Evet. Öncelikle bütün din görevlilerimizin, bütün hocalarımızın din görevlileri haftasını tebrik ediyoruz. Cenab-ı Hak hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet nasip eylesin. Vefat edenlere de Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Diyanet İşleri Başkanlığımız 1-7 Ekim arasını her yıl Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutlamak istiyor. Amaç olarak da camilerimizin, din görevlilerimizin işlevini, görevlerini, vazifelerini toplumumuza tanıtmak, toplumumuzun bu konuda farkındalık oluşturmak ve bu peygamber mesleğini yürüten cami, mescit ve Kur'an kurslarında birimimiz olarak bütün birimlerimizde hasbelkader bu işi yürüten bütün hocalarımızın güzel faaliyetlerini vatandaşlarımıza tanıtmak amacıyla bir farkındalık oluşturalım amacıyla 1-7 Ekim arasını Camiler ve Din Görevlileri Haftası olarak kutluyor. Bu kutlamalar çerçevesinde de ilmi konferanslar, sempozyumlar, televizyon yayınları ve çeşitli etkinliklerle yurt içinde ve yurt dışında Tarihten günümüze, peygamberimizden günümüze kadar neler yaparız, nasıl bir hizmet sunarız, din hizmeti sunarız, vatandaşlarımıza özellikle camilerde ve bütün Kur'an kurslarımızda ne gibi etkinliklerle vatandaşlarımızın yaralarına merhem olabiliriz, taleplerine din konusunda aydınlatılmak istenen vatandaşlarımıza ne gibi yardımlarımız olabilir, ne gibi vazifelerimiz olabilir? Bunu hem kendi içimizde hem de milletimizde de istişare ederek bizim anlamda hem bir anma hem anlama hem de bir vefa olarak camiler ve din görevliler haftamızı bu vesileyle kutluyoruz.
Allah razı olsun hocam. Bu hafta başkanlığımız Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın teması olarak vefa konusunu işledi.
Evet.
Siz de değindiniz haftanın münasebetine.
Evet.
Vefa nedir hocam? Vefa üzerine biraz konuşabilir miyiz?
Evet. Çok teşekkür ediyorum hocam. Kıymetli hocam, yarınki cuma hutbelerimizde de bahsedilecek Türkiye genelinde. Diyanet İşleri Başkanlığımız bir konuyu, bir temayı belirlerken toplumumuzun ihtiyacı nedir? Toplumumuzun, gençlerimizin, ailelerimizin, annelerimizin, kadınlarımızın, çalışan, çalışmayan, bütün toplumun çeşitli engellilerimizin ihtiyaçları nelerdir? Bu hafta, bu ay ya da bu yıl hangi konu üzerine eğilelim? Bu konuda bir fikir teatisinde, bir istişarede bulunduktan sonra bu yılki temayı, Din Görevlileri Haftası temasını vefa olarak seçiyor. Hakikaten bazen biz de babayız, yeri geldi anneyiz, yeri geldi amiriz, memuruz, yeri geldi öğrenciyiz. Hep yakınırız, biraz vefasızlıktan yakınırız, unutulmaktan yakınırız, unutulmamayı istemeyiz. Herkes bir hatırlanmak ister. Bunun en güzel örneği vefa peygamberi diyebileceğimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin İslam tarihinde daha 25 yaşında iken evleniyor, 40 yaşında peygamber oluyor ve 40 yaşında peygamber olduğunda peygamberimizin hanesinde Hazreti Ali'yi görüyoruz. Hazreti Ali kimdir? Hazreti Ali peygamberimizin amcasının oğludur. Neden o hanededir? Hazreti Ali'nin babası Ebu Talip'tir. Babasının evinde değil de peygamberimizin evindedir. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yetim ve öksüz olarak büyüdüğü ev Ebu Talib'in amcası Ebu Talib'in 8 yaşından itibaren amcası Ebu Talib'in yanında kaldığı için Resulullah Efendimiz bu vefasını Hazreti Ali'yi çocuk yaştan itibaren yanına alarak bu vefasını göstermek istiyor amcasına karşı. Hakeza Resulullah Efendimizin Emanet sıfatıyla beraber vefa sıfatını yine Mekke'de görebiliyoruz. Hazreti Hatice annemizle yapmış olduğu evlilik, peygamber olduktan sonra Hazreti Hatice annemizle yapmış olduğu evlilikte maddi manevi bir huzuru var. Örneğin süt annesi Halime Mekke'ye geldiğinde onu en güzel şekilde ağırlar, ikramlarda bulunur, gönlünü alır ve mutlaka ona bir ikramda bulunur idi. İşte ona kısa bir süre süt anneliği yapan Hazreti Halime'yi unutmadığını görüyoruz. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonraki döneminde de birçok vefa örneğini şahit oluyoruz. Şöyle bir halifelere baktığımız zaman Resulullah Efendimiz'den sonra göreve gelen, Ümmeti Muhammed'in derdiyle dertlenen, devletin başına geçen halifelere, devlet başkanlarına baktığımız zaman bir Hazreti Ebu Bekir, Resulullah Efendimiz'in en yakınında onunla hicret eden, onunla Bedir'e, Uhud'a, <clears throat> daha birçok muharebeye, daha birçok zor ve kolay anda katılan bir insan. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz Sıddık lakabıyla Resulullah Efendimiz'in en sadık, en vefalı dostu lakabıyla da hem devlet işlerinde, hem milletin işlerinde, hem de en mutlu ve en acı zamanında bu kendine en yakınındaki insanları unutmuyor Peygamberimiz. Daha sonra Hazreti Ömer radıyallahu anh, daha sonra Hazreti Osman, daha sonra Hazreti Ali radıyallahu anh ve diğer birçok sahabeyi Resulullah Efendimiz ilgi alakalarına göre, yeteneklerine göre, imkan ve kabiliyetlerine göre görevler veriyor, vazifeler veriyor ve onları unutmuyor, onların yeteneklerini unutmuyor. Zor zamanda unutmadığı gibi refah zamanında da, güç kudret zamanında da unutmuyor Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Kendi hizmetine gelen bir Enes bin Malik, 10 yaşından itibaren hizmetinde bulunan, yanında büyüyen Enes bin Malik, hakeza Resulullah Efendimizin bu vefasının en güzel örneklerindendir. Hal, hareket ve tavırlarıyla. Bir savaş esiri olarak Resulullah Efendimiz Hazreti Hatice'den olma Ümmü Gülsüm annemiz, Resulullah Efendimizin kızı, bunun kocası henüz Müslüman olmamış ama bir gazve neticesinde Bedir gazvesi sonrasında esir düştüğünde bir ayrıcalık yapmıyor. Diğer esirlere nasıl muamele ettiyse ona da aynı muameleyi yapıyor. O zamanın şartlarında da esirlerin fidye karşılığında serbest bırakılması söz konusu. Fidye karşılığında bedel olarak da hanımı Ümmü Gülsüm validemiz Mekke'den henüz Müslüman olmayan o eşine bir gerdanlık gönderiyor. O gerdanlık bakınca Resulullah Efendimiz Hazreti Hatice'nin düğününde kızına taktığı gerdanlığı, kendi öz kızına taktığı gerdanlığı görünce Üzülüyor, kederleniyor ve kendi hissesinden, 5'te 1 hissesinden savaş sonucunda o zamanki İslam hukuku ve şimdiki İslam hukuku 5'te 1 hissesinden, kendi kesesinden tabiri caizse sahabeye rica ederek bu gerdanlığı sahibine tekrar göndermeyi rica ediyor. Hazreti Hatice annemize vefasını vefat ettikten sonra bilene bu şekilde gösteriyor. Kızına hakeza vefasını bu şekilde gösteriyor. Yalnız sallallahu aleyhi ve sellemin vefasıyla adaleti arasında bir çelişki yok. Bir gün Hazreti Fatıma annemiz Resulullah Efendimiz'e, ya Resulallah, babacığım bakın artık eski durumlarımız şu, mübarek omuzunu gösteriyor. O zaman şartlarında hocam eskiler bilir, büyüklerimiz bilir. El değirmenleriyle çekilen bir un var. Buğdayı el değirmeninin içine iki taşın arasına koyuyorsunuz, çekiyorsunuz, o un oluyor, siz onu ekmek yapıyorsunuz. Eskiler bilir, büyüklerimiz bilir bunu. Bak babacığım diyor, elim diyor değirmenle şey çekmekten, buğday çekmekten elim bu hale geldi. Mübarek sırtını gösteriyor. Şimdi eskiler yine bilir, büyüklerimiz yine bilir. Kırbayla kuyudan su çekmekle sırtıma alıyorum, o kırbaları su dolduruyorum. Hazreti Fatıma evine su getiriyorken omuzlarım bu hale geldi. Bir hizmetli ki o zaman savaşlarda olsun ya da devlet artık zenginlik zamanında, refah zamanında bir hizmetli rica ediyor. Bu olayı anlatıyorum çünkü çok önemli. Vefanız sizin en güçlü olduğunuz zamanda siz vefalı mısınız? En paralı olduğunuz zamanda siz vefalı mısınız? En bilgili olduğunuz zamanda, en kudretli olduğunuz zamanda mı vefalısınız? Bu çok önemli. İşte Resulullah Efendimiz en güçlü olduğu zamanda, en kudretli olduğu zamanda kızı Fatıma da olsa kendisinden hizmetli isteyene verdiği cevap şu. Ben Ashab-ı Suffe'nin açlıktan yeri geldi de kıvranırken Ashab-ı Suffe'ye hizmetli veremezken sana hizmetli veremem diyor ve reddediyor. Kızı Fatıma'nın hizmetli talebini reddediyor. Çünkü Ashab-ı Suffe kim? Hemen mescitte kimi kimsesi olmayan, zeki, ilim talep eden, okuma yazma öğrenen ve öğreten, o dönemin öğretmenleri, o dönemin akademisyenlerini yetiştiren Ashab-ı Suffe. Ashab-ı Suffe öğleye kadar ilim yeri geldiğinde ilim tahsil eden ya da dağdan odun toplayıp odun topladığı odunu satıp geri kalan zamanında tamamen mescitte ilim tahsil eden Peygamberimizin muallimleri, ilim adamları, akademisyenleri yetiştirdiği insanlar.
Onlara göz bebeği gibi bakıyor. Onlar hizmetlisi yokken ben sana hizmetli vermem diyor. Bunu Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öz kızı Hazreti Fatıma'ya söylüyor. Vefasıyla adaleti çelişmiyor. Kesinlikle bir başkasına bir iltimas değil. Onun vefası hatırlamak, hakkı hak sahibine vermek şeklinde oluyor. Zaten İslam'ın özünde de hakkı tazim, mahluka şefkat vardır. Bizim hakkı tazim etmemiz aynı zamanda da mahluka şefkat göstermemiz, hatırlamamız, onu unutmamamız, bize yapılanı unutmamamızdır. Vefa Arapça bir kelime ama Türkçemize de geçmiş bir kelime. Bizim unutmamamız, yapılan iyiliği unutmamamız ve unutturmamamız, anmamız, hatırlamamız, böylelikle de önder, örnek olmamız, insanların vefalı olması hususunda, paylaşması hususunda, vefalı olması hususunda da vefalı olan bir insan olmayana karşı da bu anlamda örnektir. Bir de şu vardır, Resulullah Efendimiz bir beklenti içerisinde vefalı olmuyor. Burası çok önemli. Allah rızası için vefalı oluyor. İnsanları sevdiği için, Allah'ı sevdiği için insanları vefalı oluyor. Karşı taraftan bir beklentiye girerek bir vefa gösterisi, bu çıkarcılıktır, bu vefa değildir, vefayı istismardır bu. Evet. Resulullah Efendimiz'de böyle bir şeyi görmüyoruz. En yakınlarından en uzağa kadar. Yine mesela işte bir kibir, bir ırkçılık, bir siyah beyaz ayrımı yok sallallahu aleyhi ve sellem'de. Zerre kadar yok. Mescidini süpüren, mescidini temizleyen, mescidini ücretsiz bir şekilde temizleyen yaşlı siyahi bir hanımefendiye Ümmü Mihcen'i görmeyince soruyor. Hastalandı ya Resulallah diyorlar. Bir devlet başkanı, bir komutan hiç mi işi yok? Allah'ın Resulü, bir anne, bir baba, bir dede hiç mi işi yok? Onca işinin arasında Ümmü Mihcen'i ziyaret ediyor. Daha sonra tekrar görmeyince ya Resulallah Ümmü Mihcen rahmetli oldu, biz de defnettik deyince haber verseydiniz keşke diyerek mezarı başına kadar giderek gıyabında cenaze namazı kılıyor. Bir siyahi kadın, mescidini süpüren bir siyahi kadına vefasını Resulullah Efendimiz bizzat giderek ona dua ediyor. Bizzat giderek ona bir devlet başkanı, bir peygamber sıfatıyla namazını, cenaze namazını gıyaben kıldırıyor. Buradan biz Resulullah Efendimizin tevazusunu görüyoruz. Gerçek bir vefasını görüyoruz. Hiçbir çıkar beklemeksizin, hiçbir karşılık beklemeksizin mescidinin temizliğini yapan bir insana da yine vefasını gösterdiğini görüyoruz. Cenab-ı Hak onun gibi vefalı ve yüce bir ahlak üzere, inneke le alâ hulukun azim, işte bu. Sen yüce bir ahlak üzeresin ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yüce bir ahlak üzere olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yüce ahlak üzere olan bir ümmeti olmayı Cenab-ı Hak bize nasip eylesin.
Bu anlamda karnemiz biraz zayıf. Ahir zaman ümmeti olarak biz de Resulullah Efendimiz gibi vefalı olmalıyız. Sadece tanıdıklarımıza değil, tanımadıklarımıza, bilmediklerimize, bize yardımcı olsun, olmasın, bu topluma vefa konusunda örneklik yapmalıyız. Hal, hareket ve tavırlarımızla Resulullah Efendimiz'i bu anlamda örnek almalıyız. Resulullah Efendimiz'in vefa sünnetini bu anlamda yerine getirmeliyiz kıymetli hocam.
Allah razı olsun hocam. Teşekkür ediyoruz. Ben de buradan izleyicilerimize de duyurmuş olayım. 1-7 Ekim Camiler ve Din Görevlileri Haftası kapsamında bizim ödüllü yarışmalar düzenliyoruz. Mersin İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörü olarak.
Evet.
İlk öğretim, orta öğretim ve lise düzeyi farklı farklı olmak üzere şiir okuma yarışmaları planlıyoruz. Şu an planlama aşamasındayız. İnşallah hafta münasebetiyle bunların da Instagram'dan Mersin Diyanet Gençlik sayfasından duyurularını yapacağız. Özellikle ilkokul, ortaokul ve lise çağındaki öğrencilerimizin katılımını ve desteklerini bu anlamda bekliyoruz. Bunu da iletmiş olalım.
Hocam ne kadar güzel. Allah hizmetlerinizi daim eylesin. Yine yarın Muğdat Camimizde de bir kermesimiz var. Nedir bu kermes? Ülkemiz, şehrimize gelen üniversite öğrencilerimiz var. Kalacak yer arıyorlar, imkan arıyorlar. Bu üniversite öğrencilerimize bir yardım amacıyla gönüllü hanımefendiler kendi yaptıkları, ücretsiz yaptıkları ürünleri getirip yarın 11'de açılışını yapacak İl Müftümüz Muğdat Camii'nde.
Gıda kermesi değil mi hocam?
Evet.
Evet.
Kermesi, vefa kermesini ve bu vefa kermesi Cuma'dan çıkan bütün vatandaşlarımız oradan alışveriş yaptıklarında da yine aynı şekilde bu kermeste ihtiyaç sahibi öğrencilere yardımda bulunmuş olacaklar. Bir de ihtiyaç sahibi bir okulun kütüphanesine yardımda bulunmuş olacaklar bu anlamda. Hocam din görevlileri haftamız ve camiler haftamız bize bir görevimizi daha hatırlatıyor bu anlamda. Camiler ve din görevlileri haftası derken biz şu ayeti aklımızdan çıkarmayalım inşallah. İnnemâ ya'muru mesacidallah. Allah'ın mescitlerini, Allah'ın camilerini, Allah'ın mescitlerini kimler imar eder? Men amene billahi. Öncelikle imar etmek, inşa etmek değildir. Sadece kuru bir beton değildir cami. Caminin cami olabilmesi cemaatiyle cami camidir. Misafirhanesiyle cami camidir. Aşhanesiyle cami camidir. Kütüphanesiyle cami camidir. Gençlik kollarıyla cami camidir. Aile ve Dini Rehberlik Bürosu'yla cami camidir. Oraya gelen gençlerle, oraya gelen ihtiyaç sahibi insanlara yapılan yardımlarla, oraya gelen Her türlü insanımızla yaptığı faaliyetlerle cami camidir.
Yaşayan bir cami, yaşayan bir cami kavramından bahsediyoruz yani.
Camilerimiz, evet, özünde Resulullah Efendimizin mescidinde ne varsa bizim de bugün onu insanımıza taşımamız gerekiyor. Resulullah Efendimiz'e gelen acı da doyuruyor, susuza da su oluyor. Resulullah Efendimiz'e sığınan esire de merhamet gösteriyor. Resulullah Efendimiz'e canını, namusunu teslim eden insanlara da bir emanet gösteriyor. Resulullah Efendimiz'in mescidine ilim öğrenmeye gelen bir çocuk, okuma yazmaya öğrenmeye gelen bir çocuğa da yer gösteriyor. Caminin tarihteki fonksiyonu Resulullah Efendimiz'den Anadolu Selçuklu, Büyük Selçuklu, Osmanlı Cumhuriyetimize kadar caminin fonksiyonu sadece namaz kılma yerleri değil, namaz kılmakla beraber hayatın merkezi, şehrin merkezi, aşevleri, yetimhaneleri, aşhaneleri, yetimhaneleri, kütüphaneleri, çarşısı, hemen müştemilatında bulunan bütün insanlığın faydasına olabilecek bir görevi var. O zaman biz camiyi imar etmiş oluruz. Sadece inşa etmiş olmayız, imar etmiş oluruz. Ayete döneceğim, fazla vaktimiz kalmadı. İnnemâ ya'muru mesacidallah. Allah'ın mescitlerini imar edenler. Men âmene billahi. Allah'a gönülden iman edenler Allah'ın mescidini imar edebilirler. O halde biz cami yapmak ve yaşatmak gerçekten bir iman meselesi, Allah'a olan bir sevgi meselesi, bir fedakarlık meselesi. Allah'ın mescit dediler, Allah'a iman edenler imar ederler. Başka vel yevmil ahiri, ahirete iman edenler Allah'ın mescitlerini imar ederler. Ve egâmessela, namazı dosdoğru kılanlar Allah'ın mescitlerini, namazı seven, namazı dosdoğru kılan insanlar, namaz sevgisi olan insanlar Allah'ın mescitlerini imar ederler. Ve atez zekatı verenler Allah'ın mescitlerini imar ederler. Ve lem yahşe illallah, Allah'tan başka da hiç kimseden, hiçbir şeyden korkmayanlar Allah'ın mescitlerini imar ederler. Feasa ulaike en yekûnû minel muhtedin, ve bunlar da hidayete ermeyi umut ederler. Cenab-ı Hakk'ın hidayete kendilerini erdirmesini umut ederler. Bunu yaparken hiçbirine patronluk yapmaya kalkmazlar. Hiçbirine bir istismar aracı yapmaya kalkmazlar. Ben cami yaptırdım, ben cami derneğindeyim, ben camide şu görevi yapıyorum. Kesinlikle hiçbir insanı bu konuda rencide etmezler. Hiçbir insana bu konuda herhangi bir kalp kırıcı söz söylememeye gayret ederler. Çünkü cami olarak, camiye olarak, insanımıza olarak ne hizmet veriyorsa bunu Allah için yaptığını bilir ve bu hususta çok dikkatli davranır. Eğer hidayete ermek istiyorsa, Cenab-ı Hakk'ından bunun karşılığını almak istiyorsa. Bir hadis-i şerifi hemen hatırlatmak istiyorum hocam. Men bena mesciden lillahi benallahu lehu fil cenneti mislehu diyor Peygamberimiz. Kim Allah için bir mescit imar ederse, Kendi çıkarı için, kendi menfaati için, kendi reklamı için, kendi egosunu tatmin etmek için değil. Burası çok önemli. Bizim burada samimi bir şekilde Allah rızası için bir mescidi imar etmemiz, bir camiyi imar etmemiz ve her türlü gençlik faaliyetiyle, çocuklara yaptığı eğitimle, hanım kardeşlerimize yaptığı eğitimle, her türlü aile ve dini eğitimiyle, gençlere, üniversite çağındaki üniversite öğrencilerimize yaptığı hizmetiyle ve oraya namaza gelen, yaşlısından çocuğuna namaza gelen her türlü insanımıza yaptığı hizmetiyle canlı, dipdiri bir mescit görüyoruz. İşte bu mescitleri, bu camileri imar ettiğimizde de Allah'ın izniyle Allah için bunu yaptığımızda, men bena mesciden lillahi, Allah için biz bunu yaptığımızda inşallah cennette de bir benzerini Cenab-ı Hak bize yapacağını vaat ediyor. Gerçekten buna inanıyorsak bunun gereğini yaparız. Buraları hocalarımız canlı, oranın el ulema veresetul enbiya, alimler varistirler. Kime varis? Peygamberlere varistirler. Peygamberimiz mihrapta namaz kıldırdı, minberde hutbe okudu, kürsüde vaizlik yaptı diyelim bugünkü tabirle. Bu vazifeler Peygamber Efendimizin yaptığı vazifeler. Yine o mescitte yardım dağıttı. Yine o mescitte savaş kararı, barış kararı aldı. Yine o mescitte fakir fukarayı gözetti. Yine o mescitte insan için, bütün insanlık için ne yaptıysa bugün biz eğer varis olduğumuzu söyleyebileceksek Peygamberimizin bu yaptığı görevleri yapmaya da varisiz. Onun için din görevlilerimizi bu anlamda çok önemsiyorum. Hocalarımız, çocuklarımız doğuyor, kulaklarına ezan okuyor. Hocalarımız dini merasimle, resmi nikahından sonra dini merasimini yapıyorlar, dua ediyorlar evlenen çiftlerimize. Hocalarımız gece gündüz demeden gecenin 12'sinde de kapısı çalınsa gidip cenazeyle ilgileniyor, cenazesini yıkıyor, duasını yapıyor, cenaze namazını kılıyor, telkinini veriyor. Hocamız askere çocuk göndereceğiz, hocam bir dua diyoruz, kapısını çalıyoruz. Hocam bizim şöyle bir sıkıntımız var diyoruz, kapısını çalıyoruz. Dolayısıyla hocalarımızı bu anlamda Peygamberimizin varisi olarak, Peygamberimizin yaptığı görevlere varis olarak biz de hocalarımıza vefamızı göstermemiz gerekiyor. Aynı vefayı da biz de hocalar olarak milletimize göstermemiz gerekiyor. Nerede? Allah rızası için birbirimizi sevmemiz, Allah rızası için varsa yanlışımızı, varsa bir eksiğimizi, kusurumuzu kalp kırmadan, gönül kırmadan, açıkça, arkadan konuşmadan yüz yüze sorunlarımızı çözebilmeliyiz. Eğer derdimiz Allah'ın rızası, Cenab-ı Hakk'ın sevgisi, Peygamberimizin aşkı ise birçok derdimize derman oluruz diye düşünüyorum. Hocalarımızın Camiler ve din görevlileri haftalarını tebrik ediyorum. Bugün Allah için hocamıza deyin ki hocam camiler ve din görevlileriniz haftanız mübarek olsun. İyi ki varsın hocam. Bizim namazlarımızı kıldırıyorsun, cenazemizi defnediyorsun, Kur'an okuyorsun, çocuklarımızı yaz Kur'an kurslarında okutuyorsun. Allah senden razı olsun. Hocam şurada 10-15 senedir, 1 senedir, 2 senedir neyse görev yapıyorsun ama Allah senden razı olsun. Biz senden memnunuz. Allah da senden memnun olsun diyerekten bir duayla, bir tebrikle lütfen bunu söyleyelim. Hocalarımızın gönlünü alalım. Aynı şekilde hocalarımız da cemaatimizin bugün bu hafta boyunca gönüllerini alsınlar ve bu bir hizmete Cenab-ı Hakk'ın yolunda Allah'ın mescitlerini, Kabe'nin şubeleri olan camilerimizin bir hizmet daha yapmasına vesile oluruz diye düşünüyorum hocam.
Allah razı olsun hocam. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Maalesef bize ayrılan sürenin de sonuna geldik.
Evet.
Biz de bu vesileyle siz de çok iyi ifade ettiniz. Şu anda halihazırda görev başında olan tüm din görevlileri, meslektaşlarımızın haftasını kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Estağfurullah.
Ahirete irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyoruz. Yani hepsinin emeklerine, yüreklerine sağlık. Varsa söylemek istediğiniz bir şey, bir son birkaç cümle alalım, yoksa bitireceğim hocam.
İnşallah hocam. Evet, slogan olarak biz dedik ki camiye vefa, din görevlilerimize vefa, milletimize vefa, toplumumuza vefa. Vefayı unutmadık, vefayı unutturmayalım. Allah için birbirimizi sevelim. Allah için birbirimizin yanlışlarını hep beraber düzeltmeye gayret edelim. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah razı olsun hocam.
Allah cümlemizden razı olsun hocam. Evet kıymetli izleyenler, bu haftaki Rahmetten Damlalar programımızın da sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için, bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.